Merhaba arkadaşlar, bugün Zenia2 98-99 Vslik Server'ın tanıtımı için beraberiz.
Hoş geldiniz.
Server genel olarak sizin girip hazır itemlerinizi alıp vs atabileceğiniz bir sunucu. Ekstra yapmanız gerektirecek hiçbir şey bulunmuyor. Zaten buraya geldiğinizde dilerseniz bireysel, dilerseniz loncalık itemlerinizi alıp kuşanabiliyorsunuz. Mesela benim şaman olduğu için hem yelpaze hem çan şeklinde düşüyor. Bunların istediklerinizi takıp devam edebiliyorsunuz. Şunu çıkartalım hemen. Çanımızı da takalım. Kostümümüzü de tekrar üzerine takalım. Nesne Market'i göstermek istiyorum. Nesne Market içeriği aslında çok fazla. O yüzden tek tek hepsini gösteremiyorum ne yazık ki. Burada Türkiye'de diğer serverlarda göremeyeceğiniz kostümler, silah fişleri, saç stilleri, bir sürü seçenek var. Çok fazla bir içeriğe sahip. O yüzden dediğim gibi hepsini tek tek olarak gösteremiyorum. Zaten girdiğinizde bunları sizler de inceleyebilirsiniz. Yine silah fişlerinde de kılıç, çifter, bıçak, yay, çan, yelpaze hepsini alabiliyorsunuz. Kanatlarımız var, pet bineklerimiz var ve özel nesneler dediğimiz bir kısım var. Bu özel nesnelerde dikkatinizi 3 farklı yer için çekmek istiyorum. Premium bileti dediğimiz bir nesnemiz var. Bu ürünle beraber ismimizin sol tarafına premium unvanı alabiliyoruz. Yansıtmayı geri al ve rank bileti içinde yansıtmayı geri alda isminizin üzerinde görüntülenen şu kısmı istediğiniz herhangi bir şeyi yazabiliyorsunuz ve rengini siz ayarlıyorsunuz. Yani mevcutta orada belirli seçenekler yok. Siz onlardan birini seçmiyorsunuz. Siz ne isterseniz buraya o yazılıyor. Yine rank bileti kısmında da isminizin sol tarafında yine sizin belirleyeceğiniz herhangi bir yazı yazabiliyorsunuz. Yine rengini de siz ayarlayabiliyorsunuz. Genel olarak Nesne Market bu şekilde. Dediğim gibi çok fazla içerik var. Ne yazık ki hepsini tek tek gösteremem. Bunları zaten girdiğinizde ayrıntılı olarak siz bakabilirsiniz. Fırsatı yakala diye bir kısım var. Burası da yine Nesne Market'le alakalı bir yer. O yüzden onu da iletmek istiyorum. Nesne Market'te satılan işte kostümlerimiz, silah fişlerimiz fırsatı yakala özelliğiyle beraber, yani bu sistemle beraber Nesne Market'ten daha uyguna, daha düşük bir app ile alabiliyorsunuz. Burası günlük değişebiliyor, saatlik değişebiliyor. Yani o anki teklifler, fırsatlar üzerinden bakabiliyorsunuz.
Onun haricinde serverda farm da yapabiliyorsunuz tabii ki. Farm bölgemizde bulunuyor. Büyülü ormana gidelim hemen, bunları da göstereceğim size. Şimdi burada keseceğimiz metinlerden sandık ve oyma taşı düşürüyoruz. Oyma taşı ile beraber yine nesne market itemlerini alabiliyoruz. Düşen sandığımızdan da zindan bekçisi biletleri çıkıyor. Zindan bekçisi biletleriyle beraber zindanlarda boss kesebiliyoruz. Mevcut da orada çok bambaşka bir sistem var. Ben o kısma dönmek istiyorum aslında. Yani burası normal bir metin bölgesi. Fakat zindana girdiğimizde bir gerçek TL sistemi bulunuyor. Bir banka sistemimiz var. Nemere, Razador'da 3'er TL, Katakomp'ta 1 TL kuponları düşürüyorsunuz. Bu bahsettiğim TL'ler gerçek TL. Siz burada düşürdüğünüz bu TL'leri banka sistemimiz üzerinden kendi IBAN'ınıza alabiliyorsunuz. Tutarı, yani örnek veriyorum 100 TL biriktirdiniz. Tutarı yazıyorsunuz, IBAN yazıyorsunuz, isim soy ismi yazıyorsunuz, banka isminizi yazıyorsunuz. TL'ye çevir dediğinizde en geç 1 saat içerisinde tutar sizin hesabınıza yatırılmış oluyor. Bunun haricinde ben istemiyorum, app olarak kullanmak istiyorum derseniz biriktirdiğiniz bu TL kuponlarını app'e de çevirebiliyorsunuz. Onunla beraber Nesne Market'teki çeşitli ürünlerimizden alabiliyorsunuz. Genel olarak aslında burası çok güzel. Yani benim en çok sevdiğim sistem bu olmuş diyebilirim. Burada en azından vakit geçirirken de bu şekilde para da kazanabiliyorsunuz. Hemen turnuvalarımızı, eventlerimizi aktaracağım. Bir VS turnuva alanımıza gidelim. Burayı göstereyim ben sizlere. Burada bireysel VS'lerimizi atabiliyorsunuz ve izleyebiliyorsunuz. Atılan VS'leri buradan yine izleyebilmektesiniz. TL ödüllü VS'lerimiz olacak. Böyle bir eventimiz var. Onun haricinde balık eventi, maden eventi ve at yarışı eventi bulunuyor. At yarışı eventi hep ödüllü oluyor. Maden ve balık eventinden de Nesne Market itemlerini düşürebiliyorsunuz. Bu şekilde aslında genel olarak burası da güzel. Ben gidelim tekrardan köyümüze. Buralara girebiliyorsunuz. Şöyle Farm Market'e geldiğinizde buradan farmlık itemleri alabiliyorsunuz. Burayı da göstermiş olayım size.
Bunun haricinde bir rütbe sistemimiz var. Rütbe sistemi sizin serverda geçirmiş olduğunuz süre üzerinden ilerliyor. Bu da yine isminizin üst kısmında rütbe olarak görüntüleniyor. Yani serverın içeriği aslında gayet güzel. Sadece içerik olarak ben kanatları, kostümleri, silah fişlerini aşırı derecede beğendim. Çok fazla seçenek var. Yani herkese hitap eden seçenekleri var. Öyle diyebilirim. Yani genel bakış açısında gayet güzel, bol eventli, gayet güzel ilerleyebileceğimiz bir server. Sizler de arkadaşlarınızla beraber gelip serverda beraber vs atabilir ve banka sistemiyle beraber para kazanabilirsiniz. 21 Kasım tarihinde serverımız açılıyor. Sizleri de aramızda görmekten mutluluk duyarız.
Allah kahretmesin seni.
Adamın yüreğini oynatırlar. Çıkın çıkın gelin efendim. En
Hepinizi bekliyoruz. Hoşça kalın.